Özdebir'in yapmış olduğu Türkiye geneli ikinci sınav TYT soruları, geometri sorularını çözelim. 31. sorudan başlıyoruz. Zaten uzunluklarını vermiş. Gördüğümüz gibi 7 ve 24'ü vermiş. Bu çubukları bu şekilde yerleştirdiğinde zaten gördüğümüz gibi 7, 24, 25 özel üçgeni var. Ondan sonra mavi çubuğun uzunluğu 25 bulduktan sonra yerine yazdık. Burası da 24. Burada da 7 var. Şurada bir dikdörtgen oluşturuyoruz. 7 aşağıya indi. 24'ü sol tarafa çektik. Taradığım üçgene bakalım ne çıktı? 24 var. 24. Şu tarafta da 32 var. Bizden şu uzunluğu istiyor. KL uzunluğunu. 24 dediğimiz 3'ün 8 katı. 32 de 4'ün 8 katı. O da bu da 5'in 8 katı da 40 oluyor. 3, 4, 5'in katı yani. Cevabımız Ceyhan oluyor. Evet, 32. sorumuza bakalım. BAC geniş açısı olan bir ABC üçgeni çiz diyor. Hemen çiziyorum. B burası, A, C de burası. Şurası geniş açı olacak şekilde çizdik. BC kenarı üzerinde bir N noktası aldığımda N noktasından AB kenarına göre simetri aldığımız zaman bu şekilde şurada N AB kenarına N1 oluyor. AC kenarına göre simetri aldığımızda burasına da N1 yazıyoruz. Tabii şimdi burada şöyle bir durum var. Şimdi buradaki yukarılarda mı olacak, biraz aşağıda mı olacak? Onu şimdi anlayacağız. Mesela burada olduğunu varsayalım. Şöyle şöyle çizdiğimiz zaman şurada ikizkenar üçgenler gördük. Şu uzunlukla şu uzunluk aynı. Bu uzunlukla bu uzunluk da aynı diye. A'dan B'ye kök 2 diyor. A'dan C'ye kök 3 vermiş. AN uzunluğunun kök 2 katı. AN uzunluğuna o zaman ne yazalım? AN uzunluğuna şöyle x dersem x dediğimde N1 N2 arası şurası, burası da x'in kök 2 katı oluyor. X'in kök 2 katı oldu. Burada da x var, burada da x var. Ha, x, x, x kök 2. Taradığım yeşil üçgende dik bir üçgen çıktı. Tabii şekli bize çizdirdiği için bozuk çizdik. Şurası 90 oluyor. Şuraya baktığımızda şuradaki iki açı aynı. Buradaki iki açı aynı oluyor. 360 olması için şurası ne oldu? Burası 270 derece oldu. Harf de verebiliriz. Buraya M, M, buraya N, N yazdığımızda 2M, 2N 270, M artı N 135. İşte istediğimiz açıyı bulduk. Burası geniş açı çıktı. Demek ki doğru çizmişiz. 135. Burası. Burada ne var? Kök 2. Burada 3 var. Bizden x'i istiyor. Kosinüs teoremi de yapabiliriz. Ya da şöyle dışarıdan dik çekebiliriz. 45'in karşısı burası 1, burası 1 oldu. Taralı üçgende x'in karesi eşittir 1'in karesi artı 4'ün karesinden kök 17 geldi.
Evet, sıradaki sorumuza bakalım şimdi de. 33. Özlem B açısının ölçüsü 65 derece olan mavi renkli ABC üçgeni, ABC dik üçgen biçimindeki kağıt ile DEF dik üçgen biçimindeki turuncu renkli kağıdı aşağıdaki gibi BC kenarıyla DE kenarını çakıştırdığında AB ile DB eşit oluyormuş. Yani AB burası değil mi? AB o nereye geliyor? Şuradaki DB uzunluğu, yani şuradaki ikisi birbirine eşit oluyor. Sonra AC diyor. AC dediği burası. DF o da burası. Bu ikisi de eşittir. Alfayı soruyor. Şimdi buraya baktığımızda B açısının 65 derece olduğunu görüyoruz. İşlemleri bu üçgende yapacağım. 65. Buradaki açımız da 25 oldu. Şimdi şuraya da kenara da şöyle bir isim vermek yerine sembol koydum. Buradaki üçgeni aldığımda, şimdi bu nereden aklıma geliyor? Şimdi burada bir tane eşitlik var ya, bunu kullanmam lazım. Bu üçgeni aldığımda mavi üçgeni buraya yapıştırıyorum. Ne oldu? Burası bak tek çizgi. Şu 25 neresi? Şurası. Çift çizgiyi gören ne? 65. O zaman buraya da ben 65 yazdım. Şöyle ekstra bir çizgi çektiğimiz zaman şuradaki üçgenin ikizkenar olduğunu görüyoruz. Maviyle taradığım üçgen. Bu 65 ise buraya da 65 gelir. Şunları da şu sembolleri koyalım. Tamam. Buradaki açımıza ne kaldı? Buraya da 50 kaldı. Doğru açıdan. Evet, şimdi sorumuz bitti aslında. Burada ne oldu? Şu işaretlediğim üçgenimiz ikizkenar üçgen çıktı. Taban açıları 25 artı alfa. Burası da 25 artı alfa geldi. Tepede de 50 artı 65 var. Şimdi bu açılarımızı toplayalım. Şöyle yapalım. Burada 25, burada 25, 100, 50, bir 50 daha 100, 165, 165 artı 2 alfa eşittir 180 olması gerekiyor. 2 alfa buradan 15 derece. Alfa eşittir 7,5 oldu. Evet, sıradaki sorumuz 34. Kenar uzunlukları 15 ve 20 santim olan paralel kenar biçiminde özdeş iki karton var. Düz bir zemine aşağıdaki gibi konulduğunda A, B, C, A, B, E, F doğrusal, paralel kenarın C köşesi diğer paralel kenarın EH kenarı üzerine gelmektedir. Şimdi şekle bakıp da yazmıyor. Mesela burası 15, burası 20 gibi gözüküyor ama biz yine onu da bir bulmamız lazım. Şimdi paralel kenar zaten bunlar özdeş olduğu için buradaki A açısıyla C açısı aynı. F açısıyla D açısı aynı. Bunları bir yazalım.
Ondan sonra şunu uzattığımda bu yöndeş açıdan şu nokta ise burası da noktadır. Bu nokta ise buradaki açımız da nokta oldu. Demek ki arkadaşlar buradaki iki kenar birbirine eşit çıkıyormuş. Şimdi demek ki arkadaşlar buraya baktığımızda kısa kenarımıza çift çizgi dedik ya. Demek ki kısa olan yer burası. Yani buraya ben ne yazdım? 15. 20 olan yer neresi? O da buraya geldi. O zaman buraya da 15 gelir. Buraya da 15 gelir. Buraya da 20 gelir. 53'ten 35 çıkartalım. 53'ten de 35 çıkardığımızda buradan da 18 kalıyor. 18. Hemen ikizkenar bir üçgen gördük. Yukarıdan bir dik indirelim. Tabanı böyle 9 9 ayırdı. Buraya da özel üçgenden 9 12 15 geldi. 12 bizim ne arkadaşlar? Paralel kenarımızın maviyle taradım paralel kenarın yüksekliği 12, tabanımız da 20. Zaten özdeş olduğu için birini bulsak yetiyor. 20 tabanımız, 15'te yüksekliğimiz. 15 değil pardon, 15 değil 12 yüksekliğimiz. Buradan da 240 geliyor. Kaldığımız yerden devam edelim. 35. soru. Şimdi önder çevresi 96 santim olan kare biçimindeki kartondan şekil 1'de gösterilen 4 eş deltoidi kesip çıkartıyor. Sonra bu deltoidleri uzun kenarları çakışacak biçimde düzlemsel olarak birleştirip şekil 2'deki görünümü elde ediyor. Peki şimdi şöyle yapsak 96'yı öncelikle bir 4'e böldüğümüzde 24 bize karemizin bir kenarını veriyor. Buradan dikme attığımız zaman bu deltoid olduğu için şeklin tam ortası oluyor bunlarda. Burası 12, 12 oldu. Şunlar hep aynı olduğu için şunların hepsi aynı. Bunlara ben mesela A yazdığımda, şuraya da B yazdığımızda oraya B yazmayalım. B'yi şuralara yazalım. Şunlar da B olsun. Çünkü alttaki şekle baktığımızda şekil 2'nin çevresinin 82 olduğunu söylüyor. Yani şuralara A demiştik. Şuralara da B dedik. Şu şekilde hepsine de B yazayım. Burada ne görüyorum ben? 2 tane A, 2 tane A, 8 tane B, 82, A artı 4B eşittir 41. Bu kenarda dursun. Bir de şuradan Pisagor yapacağız. Burada aslında hemen bir deneme de yapabiliriz. Farklı bir kalem alayım. Şimdi burada mesela buraya ben 5 yazsam 5, 12, 13 olur. Buranın da tabii 12 olması gerekiyor. A'ya da 7 geldi. Şimdi deneyelim. Denemek nereden aklımıza geliyor? Buradaki şıklara baktık. Zaten köklü sayı da yok. Hemen hızlıca bakalım. A'ya biz ne demiştik? A'ya 13 dedik. Mesela buraya 13 yazdığımızda B'ye de 7 geliyor. Sağlıyor mu? 13 artı 28'den 41 sağladı. Demek ki şeklimiz böyleymiş. İstersen denklemi de çözebilirsin. İki bilinmeyen denklem çözülecek burada.
Deltoidlerden birinin alanından bahsediyor. Şimdi deltoidlerden birinin alanına bakalım. B'yi ben 7 bulmuştum. A'yı da 13 buldum. Şöyle çizdiğimizde yukarıdan da görebiliriz. Burada 5, 12, 13 vardı zaten. Şuradaki üçgenin alanından 2 tane yok mu? Bir tanesini bulalım. 7 çarpı 12 bölü 2 dedik. Çarpı 2 diyoruz. 2 tane olduğu için oradan da cevabımız 84 olur. Diğer sorumuza bakalım. En kenarlı bir çokgenin bir iç açısının ölçüsü şu formülden bulunur. Biz bunun yerine arkadaşlar 360 bölü kenar sayısı bize dış açıyı veriyor. Biz buradan dış açıyı bulup oradan iç açıyı bulabiliriz. Çünkü iç açı dış açı 180 toplamları. Diyor ki 20 genin diyor 20 gen bir de düzgün beşgen. Peki şimdi baktığımızda 360 bölü 20 dediğimizde 20 genin bir dış açısı ne çıktı? 18. 20 genin dış açısı neresi oluyor? Şurası. Bura 18 oldu. Peki beşgeninkini ezbere bilmemiz lazım. Biz yine yapalım ama 360 bölü 5'ten buradan da direkt 72 dış açıyı bulduk. 72 dediğimiz yer neresi? Beşgenin dış açısı burası. 72 geldi. Zaten burada 20genin kenarları bunlardır. Bu şekilde. Beşgenin kenarları da bunlardır. Ortak kenar olduğu için yani ortak kenar bu. Şuradaki C ile D arası hem beşgenin hem 20genin bir kenarı. O zaman burada ikizkenar bir üçgen çıktı. 72, 18 daha 90 geldi. O zaman kenarlarımız ne oldu? 90'ın karşısı 5 ise 45'in karşısı, 45'in karşıları ne olur? 5 bölü kök 2, 5 bölü kök 2 olur. 20genin çevresini istiyor bizden. 5 bölü kök 2'yi 20 ile çarptık. Oradan da 100 kök 2 bölü 2'den 50 kök 2 bulunur. Cevap Denizli. Evet, sıradaki sorumuza bakıyoruz. Elimde dikdörtgen biçimde bir masa var. Üstten görünümünü vermiş. Bir de ABCD kare biçiminde de bir örtü var. Evet, sorumuz ne? Masanın çevresi örtünün çevresinden, masanın çevresi örtünün çevresinden ne kadar fazla? Bir kere biz böyle bir kare dikdörtgen gördüğümüzde etrafına çizdiğimizde arkadaşlar şuralarda A açısı B benzerlik yapacağız burada. Kare olduğu için 90 burası A, 90 bu uzunluk aynı B, 90 A, 90 B bunları yazalım. Bu şekilde yazdıktan sonra bu taradığım üçgenlerin eş olduğunu görüyoruz. B'nin karşısı 40 ise B'nin karşısı da 40'tır. B'nin karşısı da 40'tır. B'nin karşısı da 40 yazdım.
Sonra buraya baktığımızda şuradaki üçgene baktığımızda buranın da 40 olduğunu gördük. Demek ki tepeden indirilen dikme tabanı da böyle 40-40 2'ye ayırdığı için üçgen ikizkenardır. O zaman bizim karemizin kenarı da 50'dir. O zaman kare örtünün, değil mi? Kare örtünün çevresi 50'den çevresi 200 yapar. Şimdi gelelim masanın çevresine. Masanın çevresi için zaten bu 50 ise bu da 50. Demek ki 30 40 50. 3 4 5'in katı. Buraya da ne gelecek? Bak A'nın karşısı 30 ise buraya da 30 gelecek. Peki burası ne çıktı? 70 geldi. Uzun kenarımız ne? O da 80, 110 geldi. O zaman masamızın çevresi de 180, 360 geliyor. 360. Bunların farkına baktığımızda 160 gelir. Evet, 38. sorumuza bakıyoruz. Şimdi öncelikle elimizde bir tane küp var. K diyor. K neredeymiş? K, B, C, G, F. Bu kısım önemli. Buradaki karenin üzerinde, bu düzlem üzerinde. L de E, F, D, A. Şuradaki karenin üzerinde yer alıyor. Peki K ile L arası uzaklığı soruyor bizden. Bir ayrıtında 6 olduğunu söylüyor. Öncelikle şöyle yapalım. Buradan böyle bir dikme indirdiğimizde 6'yı 3 3 ayırdı. Bir kenarın 6 olduğunu söylüyoruz. Her taraf 6. Şimdi dik indirdiğimizde 6, burası 4. Yani L noktası şuradaki AE uzunluğundan 4 birim ileride. O zaman ben bu noktayı doğrusal bir şekilde nereye doğru çekiyorum? Şuradaki karenin üzerine çekiyorum. O şuraya bir yere geldi. L'yi doğrusal bir şekilde böyle uzattım, buraya geldi. Peki şuradan da bir dikme indirdiğimde, şuradan aşağı doğru bir dikme indirdiğimde burası ne? 3, bura 3. Bak burası 4 birim var. Burada da 3 birim var. Demek ki bu yükseklikten bir birim daha ileride olması gerekiyor. Evet. Şuradaki açımızın 90 olduğunu gördük. Burası zaten 6 geliyor. Son olarak Pisagor'dan şu KL kısmını bulacağız. KL kısmını bulacağız. Peki burada bu nokta yerden ne kadar yükseklikte? 3 birim yükseklikte. Demek ki şu yukarıya doğru da bir birim geliyor mu? Geldi. Şimdi ben öncelikle şu uzunluğu bulabilirim. Burada 1 var. Burada 6 var. Pisagor'dan burası kök 37 geldi. Şu uzunluk. Şurası da dik.
Bir Pisagor daha yapıyorum. Şurada bir Pisagor daha yapıyorum. Şurayı bulacağım. Yeşille üzerinden geçtim. Kök 37'nin karesi 37. Şurada 1 var. 1'in karesi 1. Kök içinde topladığımızda bu uzunluğu KL arası uzaklığı veriyor. Kök 38 cevap Bursa. Evet, bunu da hallettik. Geldik 39. sorumuza. Şimdi soruya baktığımızda Esat ok yönünde sol tarafa, Hakan ise zıt yöndeki ok yönünde sağ tarafa kıyıya paralel şekilde yürümeye başlıyor. İkisi aynı nehre dik olacak şekilde hizaya geldiklerinde aralarındaki mesafe 36 oluyor. Kolay bir soru. Bunu buraya doğru getirdiğimizde Esat bu noktaya gelsin. Hakan da bu noktaya gelsin. Aynı hizadalar. Nehre de dik konumdalar. Burasının uzaklığı 36 oluyormuş. Şimdi Esat'ın yürüdüğü yol şurası. Hakan'ın yürüdüğü yolda kırmızıyla göstereyim. Hakan'ın yürüdüğü yol da burası. Ben şöyle bir dikdörtgen tamamladığımda dikdörtgeni 36 yan tarafa çektim. 36. O zaman Esat'ın yürüdüğü yola x dersem, x demeyelim. Esat'ın yürüdüğü yola A dersem, Hakan'ın yürüdüğü yol B olsun. A'yı buraya aşağıya indirdim. Demek ki bu taradığım üçgende ne yapacağız? Pisagor yapmamız gerekiyor. Peki buraya baktığımızda 90'ın karşısında 60 var. Burada 36 var. Burada da A artı B var. Hemen özel üçgen mi diye kontrol edelim. 65'in 12 katı. 36 da 3'ün 12 katı. Burası da 4'ün 12 katı. O da 48 yapıyor. Cevabımız buradan Denizli gelir. Geldim. Son sorumuz 40. soru. Tüm ayrıt uzunlukları 6 birim. Dikkat edelim. Tüm ayrıt dediği için burası da 6, burası da 6, bunlar da 6. Tüm ayrıt burası da 6 oldu. Prizma biçimindeki kabın 5 bölü 9'u su ile doldur. Yani 5, yani şuraya ben 5V dersem bunun 4V'si boş. 9'da 5'i dolu. Evet, dikdörtgenin ABCD dikdörtgenin alanını soruyor. Peki şöyle düşündüğümüzde şu maviyle taradığım üçgen taban olsun. Taban alanı. Şurası da yükseklik olsun. Burası da yükseklik. O zaman buraya baktığımızda hacim 4V ise buradaki maviyle gösterdiğim alan 4A olur. Burada 5V varsa buradaki alan da 5A oluyor. Peki benzerliğe baktığımızda nasıl bir benzerlik oranı var? Burada benzerlik oranının karesi 4 bölü tamamı 9. 4A bölü 9A diyoruz. Bunlar gitti. O zaman benzerlik oranımız buradan 2 bölü 3 olur. 2 bölü 3 o da eşittir. AB uzunluğuna x dersem x bölü 6'dır. X de buradan 4 geldi. X gördüğümüz yere yeşille 4 yazıyorum. Şu kısım 4 geldi. Zaten burası da 6 idi. 6 çarpı 4'ten dikdörtgenimizin alanı 24 geliyor.